Bugün bununla birlikte işe nasıl gidiyorum onu göreceğiz. Hazırlıklara başlıyorum. Şimdi ilk önce çantamızı hazırlayalım.
<laughs> Efendim babacığım. Açılmıyor muyum?
Evet, scooter'ımızı aldık. Şimdi aşağıya elimizle götürüyoruz. Daha sonrasında da o bizi götürecek. Bakalım. Evet. Hava biraz serin. Tekrardan merhabalar. Bugün evden işe ve işten eve scooter ile nasıl gidiyorum geliyorum. Bunu hep birlikte gözlemleyeceğiz. Size de göstermek istiyorum. Yani çok soru geliyordu bu konu hakkında. İşten eve, evden işe scooter ile gidebilir miyim? Bunun hakkında birkaç bilgi verip hem de yol üzerinde sizin de gözlemlemenizi istiyorum. Şimdi benim oturduğum konum Çankaya Sokullu'da oturuyorum ve Ulus'a gideceğim. Oturduğunuz yer çok fazla yokuş ve arabanız varsa da bir miktar arabayı kullanıp daha sonra scooterla gidip gelebilirsiniz. Böyle bir avantajınız da olabilir araba kullananlar için. Gözlük takmanızı öneriyorum çünkü havalar biraz serin hala ve bu serinlikte de sizin yüzünüzü koruyacaktır bir miktar. Evet, günlerden 24'ü bugün Mart'ın Cuma günü ve hava 5 derece arkadaşlar. Saatte 9'a gelmek üzere, 9'a 2 var. Sokullu burası Harbiye Mahallesi. Buradan yola çıkacağız. Bu iğrenç trafiği çekmeden kalabalığın içinde rahatça gidebileceğimiz ve stressiz, sinirsiz, insanlarla çok fazla kalabalıkta bulunmadan nasıl işe gidip geliyoruz bunu göreceğiz. Bir an kırmızıda geçecektim. Bunda bile değilim. Bu arada ışıklara dikkat etmenizi öneriyorum. Yani bir şey olmaz vesaire gibi sanmayın. Gerçekten büyük bir risk kırmızı ışıkta geçmek. Sadece çok fazla trafik olduğu zamanlarda yaya geçidinden elimle sürerek geçiyorum arkadaşlar.
Şimdi burası Harbiye Mahallesi. Şu önümüzdeki cadde de Çetin Emeç Bulvarı. Burası aslında Kızılay'a yakın bir mevki. Ama Dikmen'in çok fazla yokuşunda oturuyorsanız scooter'ı önermem arkadaşlar. Yani dönüşte dolmuş veya otobüse binmek zorunda kalabilirsiniz. Şimdi bu gibi bakın çukur yerlerde önünüzü görmeniz çok önemli. Çünkü çukura girdiğiniz zaman scooter'da düşmeme gibi bir şansınız yok. Bakın şu giriş çıkışları olsun veya benzinlik giriş çıkışları olsun, buralarda hep dikkat etmeniz gerekiyor. Kışın bakın burası kayıyordu. Kışın ben buradan giderken frene bastığım zaman scooter kayıyordu. Buna dikkat etmekte fayda var. Şu logar kapaklarına dikkat etmekte fayda var. Çünkü logar kapakları da içine girdiğiniz zaman sizi düşürebilecek derecede derinlikte olabiliyor. Mi Electric Scooter 3 fren konusunda diğerlerine göre daha iyi. Ben Mi Pro 2 de kullanmıştım çünkü. Su giderlerinde de bir miktar dikkat etmekte fayda var. Böyle otobüs bir anda önünüze kırabilir. Ve hiç sebepsiz. Burası Kara Harp Okulu. Burası da Ayrancı Pazarı. Bu arada kameranın açısını tam olarak ayarlayamamış olabilirim.
Beklemezler arkadaşlar sizi. Yani dikkat etmekte fayda var. Şimdi trafikte araçlar zaten sizi önemsemiyor. Bir de yayalar da önemsemiyor. Yani buna da özen gösterin. Çünkü yayalar da hiç geliyor musunuz yoksa onlara çarpacak mısınız umurlarında değil. Ben bu arada speed modda kullanıyorum. Yani 25 km bölü saat hızla maksimum olarak olacak şekilde kullanıyorum. Şu an üşüdüm, ellerim üşüdü. Şuralara dikkat etmekte fayda var. Eğer gittiğiniz yolu biliyorsanız önceden hiçbir problem yok. Bu arada Mi Pro 2 ile Mi Electric Scooter 3 arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Sadece Mi Pro 2 belki bir 5-10 dakika daha fazla sürüş imkanı veriyor. Ama Mi Electric Scooter 3'ün de fren sistemi Mi Pro 2'den çok daha iyi. Bu soruyu da çok soruyordunuz. İki scooter arasındaki fark nedir diye çok soru geliyordu. Electric Scooter 3'ün avantajı fren sistemi çok daha iyi. Menzil olarak da Mi Pro 2 bir 5-10 dakika daha sizi fazla götürebiliyor. Başka hiçbir fark yok. Her şey aynı. Bu arada Kızılay'a gelmek üzereyiz. Bakanlıklardayız. Şimdi ben burada şu alt geçidi kullanmıyorum. Şu trafiğe bakar mısınız? İşte burayı scooter sürmenin avantajı. Şimdi ben normalde buradan gitmem gerekiyor ama orası benim için tehlikeli, çok dar ve araçların beni sıkıştırabileceği bir bölge. O yüzden buradan yaya geçidinden karşıya geçiyorum. 13 dakikadır yoldayız arkadaşlar ve Kızılay'a geldik.
Burada arabayla veya otobüs dolmuşla gitmek işkence. Daha ben saat 9'da yola çıktım. Yani 8'de tam iş saatinde yola çıkanları düşünemiyorum bile. Bizim için yine bir şey fark etmeyecekti. Bakın şunlar gerçekten çok pahalı. Enflasyon var Türkiye'de. Tamam, her şey çok pahalı. Ama gerçekten martı olsun, o diğerleri olsun çok pahalı. Yani otobüs dolmuştan, hatta neredeyse taksiden bile pahalıya geliyor. Güven Park o tarafta ve Kızılay'ın göbeğine de gelmiş bulunmaktayız. Tam olarak 16 dakika geçmiş. Tabii ben dura kalka geliyorum. Yeah. Burası çok tehlikeli bir yol. Orada kırmızı ışıkta bilerek geçtim. Çünkü bakın şu ayrımdan sağa geçerken arkada gelen arabalar beni sıkıştırıyor. Ama kırmızıda geçtiğim için ki hiçbir yaya da yok bu yolda. O yüzden ben rahat bir şekilde bu sağ şeride gelebiliyorum. Yani burası tehlikeli bir yer. Tehlikeli bir kavşak. O yüzden mecbur olarak burada kırmızı ışıkta geçmek gerekiyor. Yani scooter kullanan arkadaşlar için mecbur arkadaşlar. Yani yolun ortasında kalıyorsunuz bir anda ve sağdan araçlar hızlı bir şekilde geliyor. Burası Ankara Üniversitesi Dil Tarih Bölümü. Adalet Sarayı sol tarafta. Evet, taksici saçma hareketler yapıyor. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu.
1938. Atamın ölüm yıldönümü. İlerideki şu sağa dönen, bakın şu aracın döndüğü gibi yerlere de dikkat etmekte fayda var. Siz düz gidecekseniz bile bu arkanızdakiler asla size yer vermiyor. Bakın şunlar. Bunları söylüyorum çünkü büyük şehirde yaşayan insanlar için, bakın mesela şuradan geçeyim ben sağa. Yoksa otobüs bana izin vermez. Benim kullandığım scooter Mi Electric Scooter 3 arkadaşlar. Xiaomi'nin. Ben gayet memnunum. Ha, bakın arada sıkıştık sayılır değil mi? Ne otobüsçü ne araç. Hiçbiri yer vermiyor. Bak bak daha da önüme geliyor bak. Hiç. Hiç. Hiç bakmıyor bile. Kim var arkasında? Biri var mı yok mu? Bu gibi hafif eğimli yokuşlarda gayet kullanışlı bir scooter arkadaşlar. Mi Pro 2 de öyle. Bu 3 de öyle. Hiçbir sıkıntı çekmedim bu konuda. Şimdi Ulus Heykel'de videomuzu bitireceğiz. Yaklaşık 23 dakikadır yoldayız ve bunun 5-6 dakikası da programla uğraştım. Durdum kalktım desem. Yani ben evden işe 15 dakikada geliyorum arkadaşlar scooter ile. Scooter'ın arka tekerine değiştirdim çünkü sürekli patlıyordu. O yüzden dolma teker alırsanız arkadaşlar hiçbir sorun yaşamazsınız yaz kış. Yaz kış dolma tekerle ben çok bunun faydasını gördüm. Evet, yaklaşık 25 dakika oldu. Evet, bu arada kameramızın şarjı bitti. Değiştirdik. Çok güzel bir güneş manzarası var. Ve burada Atatürk heykelimiz var. Yanında askerleri var. Şu an 4 diş hala şarjı var. Yarım saatte bir dişi bile tam olarak doldurmamışız. Bunun sebeplerinden birisi şu arkadaşlar. Yokuş aşağı geldik. Yani yokuş aşağı derken düşük bir eğimle aşağıya doğru geldik. Sağ şeritte gitmekte fayda var her zaman. Sağ şeritte bulunan logar kapakları, su giderleri veya onun dışındaki derinlik oluşturabilecek çukurlara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bunlara girdiğiniz anda kesinlikle düşüyorsunuz ve arkanızda araç varsa ezilme riskiniz var. Araçlar ve yayalar size karşı saygılı değil. Ankara'da bu durum böyle en azından benim bildiğim kadarıyla. Yaklaşık 25 dakikadır yoldayım. Hatta şunu durdurayım bir dakika. Bunun dönüşünü yapacağız. Ne trafik çektik arkadaşlar. Sadece araçlara ve yayalara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdilik burada bir ara verelim. İşten sonrasında tekrardan görüşmek üzere. Dönüş yolumuza başladık. Saatimize bakalım. Saat 6'yı 10 geçiyor. Şarjımızı fullledik arkadaşlar. Evet, şuradan geçebiliriz. Niye orayı yoruyorum kendime? Ramazan'ın ikinci günü. Muhtemelen yine trafik var.
Gerektiğinde bir yaya gibi de olmamız lazım. Mart'ı da bitirmek üzereyiz. Gündüz süreleri uzamaya başladı. Güneş batmamış. Bundan 2-3 ay önce şimdi güneş batmıştı veya batmak üzereydi. Sanki buradan girecek geri zekalı. Şu karşı taraf Ankara Yeni Hızlı Tren Garı arkadaşlar. Bu arada Ramazan'dan dolayı insanlar değişik araba kullanıyor. Çok sinirliler muhtemelen. Eve dönüş yolum ise biraz daha eğim yukarıya doğru arkadaşlar. O yüzden scooter'ın gücü de biraz daha düşüyor. Farı henüz yakmadım. LED far var bunda. Tüm scooter'larda olduğu gibi. İnsanlar bu kadar sıra beklerken, otobüslerde, dolmuşlarda tıklım tıklım giderken veya arabalarında sinir krizi geçirerek giderken scooter ile seyahat yapmak gerçekten çok zevkli bir olay. Çok güzel bir olay. Yani 5 dişten 4 diş kalmak üzere biz geldiğimizde bir dişle tamamen yolu tamamlamıştık. Yani scooter alacak olan arkadaşlar ne için kullanacaklar? Gezmek mi, işe gidip gelmek mi? Eğer işe gidip geleceklerse bulundukları konum ile iş yeri konumu nasıl, eğimi nasıl, mesafe ne kadar, bunları göz önünde bulundurmaları gerekiyor. Çünkü bu araçlar elektrikli araçlar.
Böyle ufak da bir olsa eğim var. Bu gibi eğimlerde durmadan gitmek önemli arkadaşlar. Durduğunuzda ivmeyi kaybedebilirsiniz. İvmeyi kazanmışken hiç durasım gelmiyor açıkçası. Zaten bakın hafif de olsa yokuş çıkıyoruz. Şu an hızımız hala 25'te. Acaba yasak mı? Yok. <coughs> Yolda 18, 17, 18, 19'da gidiyor. Tabi her zaman yol düz olmuyor veya aşağıya eğimli olmuyor. İvmeyi kazandıktan sonra sorun yok. Bakın şu an 23, 24, 25'e devam eder. Baksanıza trafiğe arkadaşlar. Bu dönüşü. Şu sol taraftaki parkı da çok seviyorum. Ama Cemal Süreyya Parkı içerisinde birçok şeyi bulundurduğu için hem büyüklere hem de küçüklere cevap verebiliyor. Şöyle bir bilgi vereyim. Şu sol tarafımız Ayrancı Pazarı ve çarşamba günleri burada koleksiyoncular oluyor arkadaşlar. Eski eşyaları seviyorsanız, antikaları seviyorsanız çarşamba günleri burada çalışıyorlar. Kendi eşyalarını satıyorlar. Kendi antika ürünlerini satıyorlar. Evet bakın yokuşu görüyor musunuz? Şu an 20, 19, 15 arasında gidiyoruz. Bu arada şuradaki yokuşu çıkmıyor. Bakın ileride. Şimdi bu yokuşu çıkmıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi 3 diş kaldı bu arada. İttirerek götürüyorum. Ta ki yokuşun yukarısında karşıya geçtikten sonra beni rahatlatıyor. Hatta skuterımızı şöyle şuraya alalım. Tamamen rahat edelim. 3 diş kalmış. Yolun bu tarafından arkadaşlar buraya geliyorum. Kaldırımdan bir miktar sürüyorum. Çünkü bu kaldırım hem boş oluyor. Bu arada güneş manzarası güzel. Burası da hakim evi arkadaşlar. Buradan da bu şekilde devam ediyorum. Yani işe gidip gelirken bir miktar aslında elimle ittiriyorum skuturu. 100 metreye yakın. Çünkü o yokuşu çıkmaz. Bakın şu trafiğe bakar mısınız? Şu trafiğe bir bakar mısınız? Carrefour'dan Sola doğru dönüyoruz ve bizim arabamız orada. Kapanışımızı da yaparız. Burası Harbiye Mahallesi. Buranın üstünde kalıyor benim evim. Şimdi alışveriş yapacağım. O yüzden arabayla geldim. Bazen arabayla geliyorum. Aşağıya kadar park ediyorum. Oradan eve gidiyorum. Bazen de tamamen scooterla geliyorum. Tamamen keyfime kalmış. Evet, bu kadar. Evet, yolculuğumuzu bitirdik. Yaklaşık 21 dakika olmuş. Evim de biraz yukarı tarafta. Arabaya şimdi koyacağım skuturu. Arkadaşlar, benim için çok keyifli bir yolculuk oldu. Gün içerisinde ben bu dönemden sonra zaten scooter kullanarak işe gidip gelirim. Eğer scooter alacak olan arkadaşlar da soruları varsa sorabilirler. Akıl almaz trafikte ve özellikle iş çıkış saatlerinde ve işe gidiş saatlerindeki yoğunluktan kurtulmak için çok güzel bir avantaj. Aynı zamanda özgür hissedebileceğiniz kendinizi, istediğiniz saatte çıkıp istediğiniz saatte gidebileceğiniz, trafik var diye korkmayacağınız bir araç aslında. Scooter kullanmak güzel arkadaşlar. Ben çok memnunum. Avantaj ve dezavantajlarını da zaten bu videoda siz de gördünüz. Ben herkese öneririm. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.